Herkese merhabalar. Work and Travel İngilizcenizi geliştirir mi? Ya da şöyle sorayım. Var olan İngilizcenize ne kadar kadar, biraz bunlardan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar, Amerika'da problemsiz bir şekilde çalışmanız, problemsiz bir şekilde gezmeniz, tozmanız, alışveriş yapmanız için yani orta seviye bir İngilizceniz olması gerekiyor. Yani B1, yani üst düzey bir İngilizcenizin olmasına gerek yok Work and Travel yapmak için. O İngilizceyle ise çalışırsınız, işte gezersiniz, tozarsınız. B1 olması yeterli. Yani neither'lara, nor'lara, shan'tlara, mantlara, bunlara falan gerek yok. Biraz sakin olun. Tamam, gittik oraya orta seviye bir İngilizceyle. Ne kadar gelişecek şimdi? Arkadaşlar, bu tamamen size kalmış. Yani tamamen işte gittiğiniz yere, çalıştığınız yere, ne yaptığınıza, kaldığınız yere, ortamına, tamamen onlara kalmış, size kalmış. Yani dediğim gibi gittiğiniz yer, kaldığınız yer, işte işiniz çok önemli burada. Yani arkadaşlar, Amerika öyle filmlerde gördüğünüz gibi ışıl ışıl, parlıyor, her taraf mükemmel, işte kusursuz bir yer zannetmeyin filmlerde gördüğünüz gibi. Şimdi oralarda da köy var, kırsal var. Benim ilk çalıştığım yer bir köydü arkadaşlar. Gittiğim yer bildiğin Amerika'nın köyü. Yani hatta markete en yakın markete uzaklığı 3-4 kilometreydi. Şimdi bize araba da yok. Nasıl gideceksin oraya? Uber yok. Uber çağırsın, Uber bile gelmiyor. O derece bir köydü. O derece kötü bir köydü hatta. Ondan sonra işte böyle sıkıntılar yaşayınca ben de oradan kendimi aldırmak zorunda kaldım. Bazı sıkıntılar da oldu tabii. Şimdi orada biz 10 Türk vardı, 5 tane Rus vardı. Şimdi 10 tane Türk'ün 5 tane Rus'un olduğu bir yere gidince İngilizceyi bırak, Türkçeniz gelişiyor. Ciddi söylüyorum, Türkçeniz gelişiyor. Yani Akdeniz'den, ne bileyim Karadeniz'den, şimdi doğudan, oradan buradan hani farklı farklı ülkenin dört bir yanından insanla buluşunca yani şiveniz gelişiyor arkadaşlar, <laughs> ne yalan söyleyeyim. Biraz Türkçenizi geliştirirsiniz. Yani iş seçerken nelere dikkat etmeniz gerektiğini ben bir önceki videoda anlattım. O yüzden şimdi üstüne çok durmayacağım. Şimdi arkadaşlar, nereye giderseniz gidin, İlla ki Türk denk gelecek. Ya çalıştığınız yerde olur, ya yakın bir yerlerde olur. Yani Türk'ün olmadığı bir yer çok zor Amerika'da. İlla ki denk gelir Work and Travel yapan öğrenci. Yani bunun için şimdi Amerika'ya gitmişim, Work and Travel yapıyorum. O kadar masrafa girmişim. İşte 3 ayım 4 ayım Amerika'da geçecek. Türk'le takılmak çok pek mantıklı değil açıkçası. Gidin orada Amerika, çalıştığınız yerdeki Amerikalılarla konuşun. İşte farklı ülkelerden insanlar gelmiştir Work and Travel'cı, onlarla konuşun. İşte aynı Ruslar falan gelir. Ruslar, işte ne bileyim Çinliler, İspanyollar, işte farklı Ukraynalılar, oradan buradan insanlar gelir, onlarla konuşun. Gerçi oraya gelen Work and Travel'cıların pek de İngilizcesi böyle aşırı, hani sizin çok da üstünüzde bir İngilizceleri yok ama yine de konuşun, İngilizcenizi pekiştirin. Tabii Amerikalılarla konuşursanız daha güzel olur. Yani konuşun, konuşturmaya çalışın. Yani ne bileyim çalışırken sohbet açmaya çalışın. Yaptığınız şeylerden, Türkiye'deki işte yaptığınız şeylerden, anılarınızdan bahsedin. Bir şekilde konuşturmaya çalışın karşı tarafı. Zaten Amerikalılar çok hani gülümseyen insanlar arkadaşlar, öyle hani sohbet açtığınızda Neden benimle konuşuyorsun lan falan demezler size. Ya da herhangi bir hata yaptığınızda sizin kafanıza silah dayamazlar. Hatta I was go home diyen Amerikalı bile gördüm ben. Yani kendileri bile çok dikkat etmiyorlar grammar'a. Dikkat, yani o yüzden çok heyecanlanmayın, sıkıntı yapmayın. Rahat olun sadece. Dediğim gibi Amerikalılar gülümseyen insanlardır. Onlarla konuşmaya başlayınca anlayacaksın ne demek istediğimi. Konuşma açın, iletişim kurmaya çalışın. Kafi. Maksat sadece İngilizcenizi geliştirmek değil, işte onların kültürünü de öğrenirsiniz. Bir şey katar size, güzel olur. Böyle böyle pratiğiniz artar, işte yüksek bir özgüvenle ülkeye dönersiniz sonra. Şu an benim konuşmayalı aylar oldu. Aylar önce geldim Amerika'dan. Hani muhtemelen karşıma bir yabancı koyarsanız kem küm ederim, çok konuşamam öyle. Çünkü kullanmadıkça İngilizce köreliyor arkadaşlar. Hani bir kere öğrenince sonsuza kadar sizde kalmıyor maalesef. Çünkü şöyle arkadaşlar var hani, ha, bu Amerika'ya gitti. Orada yaşadı hem. O zaman İngilizce seviyesi işte Türkçe seviyesi. Bayağı bir şey biliyor he. Falan. Ya da oğlum sen Amerika'ya gitmedin mi? Yapılan İngilizce sınavlarında sen Amerika'ya gitmedin, hatta orada da yaşadın. 100 üzerinden o zaman 200 falan alman gerekiyor senin. Neden alamıyorsun falan muhabbetleri dönüyor Türkiye'de. Açıkçası gramere pek bir şey katmıyor arkadaşlar. Yani grammar'da öyle ne yapacaksınız ki? Yani oturup Amerikalıyla grammar mı çalışacaksınız? Test mi çalışacaksınız yani? Öyle bir şey yok. Kendileri bile hatta grammar'a dikkat etmiyorlar. O yüzden yani sadece İngilizcenizin hani konuşmanızı, speaking'inizi bir kat iki kat daha üste katar. Onun haricinde hani dediğim gibi çok aşırı bir beklentiyle gitmeyin oraya. Üzülürsünüz yoksa hani aşırı ben dönünce İngilizcenin kralı olacağım falan demeyin. Öyle yani dediğim gibi çok konuşmaya çalışın, iletişiminizi geliştirmeye çalışın. Hem farklı kültür öğrenirsiniz hem işte muhabbetiniz, sohbetiniz, iletişiminiz kuvvetlenir. Umarım bol konuştuğunuz, bol bol iletişim kurduğunuz bir yaz olur. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.